Arkadaşlar merhaba. İz Yatırım Holding'in bilançosuna bakacağız. Arkadaşlar bu yatırım holding olduğu için işte nakit döndürme süresi falan filan e, o tür şeylere bakmayacağız. Öz kaynaklar neler yapmış neler yapmamış ona bakacağız. Çeyreksel baktığımız her zaman söylüyorum. Niye çeyreksel bakıyorum arkadaşlar? Ben çeyreksel olarak şirketin gelişmesini görmek istiyorum. Yani iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? Kıyas yaparken de bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimleri, bir de kendisi de aynı çeyrek bir yıl önceki e, döneme bakıp oradan ne gibi e, mevsimsellik var mı yok mu arkadaşlar onunla e, ölçüm yapacağız. Bir şeyler söyleyeceğiz arkadaşlar. E, geçen sene bu zamanlar her yüz liralık öz kaynaklarıyla arkadaşlar e, on beş nokta otuz iki faaliyet karı üretirken şu anda e, iki nokta on yedi üretmiş. Bir önceki çeyrekte bir elli dörtmüş. Dolayısıyla bu rakam arkadaşlar e, geçen senekinden iyi ama bir önceki çeyrekten e, kötü performans olmuş. Gelelim kâra arkadaşlar. Bakalım net kârda ne yapmış. Şimdi geçen sene bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre her yüz liralık öz varlıklarıyla ne kadar kar elde etmiş? Eksi on dokuz nokta elli altıymış. Şu anda eksi bir nokta seksen dört. Bir önceki çeyrekte iki nokta elli altıymış. Burada da, burada da her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümeye. <clears throat> Geçen yıl bu zamanlar yüzde yüz sekiz nokta seksen dört büyürken şu anda yirmi üç nokta yirmi beş büyümüş. Bir önceki çeyrek eksi dört nokta otuz altıymış. Dolayısıyla bu geçen seneki dörtte bir oranında bu çeyrekte de iyi olmuş. Peki ne olmuş arkadaşlar? yirmi, geçen sene yirmi ikiye altıda yeniden değerlendirme yapmış arkadaşlar. yüzde yüz sekiz oranında büyümesinin çoğunluğu buradan geliyor. Peki bu sefer yine yap, niye yapmamış o zaman? Onu da biz de bilmiyoruz. Madem aynı çeyrekte belki bu yıl sonunda yeniden değerlendirme yapacak. Onu da bilmiyoruz. Yapıp yapmayacağını da bilmiyoruz. Belki birkaç yıl biriktirip ondan sonra yapmıştır. Yatırımcı bunu incelemesi lazım. Ee, sevgili arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. Ortada bir faaliyet karı yok. Gelen kar yeniden değerlendirmeden biz de bu tür şirketleri sevmiyoruz. Çünkü sürdürülebilir olmuyor. Yani netekim de iki bin yirmi ikiye dokuzda e, baz etkisiyle yüz dört, sonra yüz otuz altı, sonra yüz yediye düşüyor. Şu anda da eksiye düşmüş. Ya böyle garip bir şey olabilir mi? Neden? Nedeni şu arkadaşlar, birdenbire düşmesinde. İşte şuradaki iki bin yirmi iki altıdaki E, çeyreklik yeniden değerlendirmeler yapılan öz kaynak büyümesi. Bu, bu çeyrek çıkınca yani bir, iki, üç, dört yıllıklandırırsak şu dört çeyrek bu işin içinden çıkınca arkadaşlar birdenbire e, ne olmuş? yüz küsürlerden çukura düşmüş. Peki ne anlatıyorsun bize ya? Yani bir de fiyat hareketine bakalım, diğer şeylere bakalım. Şimdi bizim baz aldığımız bir nokta var. yirmi bir on iki iki bin yirmi bir. Bu şart mıdır? Ee, niye bunu baz alıyorsun? Ya ben burayı baz almışım. Sen başka tarafa da baz alabilirsin. Ben iki bin yirmi birin dokuzuncu çeyrek noktasını baz almışım. Oradan hareket ediyorum. Ee, çoktandır bunu yapmışım. Buradan itibaren öz kaynak büyümesi yüzde yüz altmış sekiz olmuş. Fiyat yüzde yüz yirmi sekiz gitmiş. Fiyat öz kaynak büyümesinin gerisinde kalmış. Halka açıklık oranı kırk sekiz, beş yıllık en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır seksen dokuz, şu anda yaklaşık sekiz dokuz kat arkadaşlar. Değil mi? Yabancı paranın öz kaynakları etkisi de, etkisi de eksi bir nokta doksan dörtmüş. Ee, zirveye, zirve fiyatı kırk bir altmış dörtmüş. Zirveye uzaklık eksi on yedi nokta otuz, yani on yedi otuz daha yukarı giderse zirvesine ulaşacak arkadaşlar. Bir defter değerinin e, fiyata kaç senede ulaşır bu büyümeyle diye bakınca tabii anlamsız çıktı arkadaşlar. Bu anlamsızdır. Çünkü eksi büyümeyle bunu hesaplayamazsın arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Dolayısıyla bunu pas geçiyoruz. Getiri kıyaslamasına bakalım arkadaşlar. Getiri kıyaslaması da saçma çıkıyor. Çünkü eksi çıkıyor getiri. Yani şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bilanço maalesef sınıfta kalmış. Dağ fare doğurmuştur yani öyle söyleyeyim. Ee, vasat bir bilanço. Ee, öyle söyleyeyim. Çünkü yeniden değerlendirme varsa var, yoksa ortada bir herhangi bir şey yok. Ee, yeniden değerlendirme de olmamış. Ya da bir varlık satışı olacak, bir şey olacak. E, öyle bir şey de yok. Ee, sonuç itibariyle bu tür şirketler biraz tuhaftır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, yatırım holdingler. Bir şeyi yatırırlar, işte bir ya bir şirket satarlar, ya bir şey yaparlar, ya bir duran varlık satarlar. Öyle kar yaparlar. İstikrarlı değil daha doğrusu. Ama şu iddiada mıyız peki? Ee, yani işte fiyat burada yukarı gitmez mi? Arkadaşlar otuz beşten üç yüz elliye de gider, üç buçuk liraya da düşer. Ee, onu da söyleyeyim. Ee, biz bunu bulamayız. Yani benim böyle bir iddiam yok. Buradan yukarı gitmez, aşağı düşmez, öyle bir iddiam yok. Ben bu şirketin son üç çeyrek defter değerine bak. dört yetmiş üç, dört elli yedi, dört kırk dört. Öyle değil mi? Bak neredeyse bir yıl önceki dört kırk altıymış. Onun bile altında arkadaşlar. Dolayısıyla burada şirketin ortağı olarak ben paramın gittikçe eridiğini görüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla burada hastalık var ve bu tedavi olması lazım. Yani tedavi Süreci nedir arkadaşlar? Şu öz kaynak büyümesini çok ciddi bir şekilde arttırması lazım. Sen böyle bir çalışma yaptıysan gelecekte bunun öz kaynak düzeleceğini, öz kaynakların büyüyeceğini düşünüyorsan ona göre hesabını kitabını yaparsın. Faize mi yatıracaksın, şirkete mi yatıracaksın, geleceğini satın alabilirsin. Bizim öyle bir çalışmamız yok. Olsa da zaten burada zikretmeyiz. Yatırımcı da yönlendirmek istemiyoruz. Biz fotoğrafını çektik. Fotoğraf kötüyüm diyor. Bilanço sınıfta kalmış. Dağ fare dolmuş. Bundan sonra karar sizin, alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Yapacağınız karı bana vermeyeceksiniz. Zararınızı da ben karşılayamayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.